Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Videoma geçmeden önce kısaca bir kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Aslı Nida Yıldırım, 22 yaşındayım. Mersin'de yaşıyorum. Uzun süredir YouTube'a içerik üretmek aklımdaydı fakat bunu bir türlü faaliyete geçiremiyordum. Açıkçası ne zaman çekerim, ne zaman başlarım, nasıl bir video ile giriş yaparım pek bir netleştiremiyordum kafamda. Ama bugün dışarıya çıkma planı oluşunca neden bunu ilk videom haline getirmeyeyim ki dedim ve sizler için bir video başlatmak istedim. Bugün bir AVM'ye gideceğiz, alışveriş merkezine. Orada mağazalara bakacağız, yemek yiyeceğiz. Bu tarz bir gün olacak ve bugünümü sizlerle paylaşmak istedim. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bakın size kimi göstereceğim. Kendisi kardeşim. Hatta belki bazılarınız tanıyorsunuzdur. Senagül Yıldırım. Onun da YouTube kanalı var. Oraya da göz atabilirsiniz. Bu arada biz geldik AVM'ye ama ilk önce yemek yemeye karar verdik. Çünkü saat bayağı bir ilerledi ve karnımız acıktı. İlk önce yemek yiyip ondan sonra bazı mağazalara göz atmaya karar verdik. Öyle. Bakalım devamında neler olacak. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yedik ve birkaç mağazaya bakmayı düşünüyoruz. Şu an sesimi çok net duyabiliyor musunuz emin değilim çünkü etraf bayağı kalabalık olduğu için ister istemez ses de var. İlk önce LC Waikiki'ye gireceğiz. Ondan sonra birkaç tane daha mağazaya devam ederiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, LC Waikiki'ye girdik. Böyle yeni yeni ürünler gelmiş. Ben de uzun zamandır aslında bakmıyordum. Şu pantolonla üstündeki crop'u bayağı beğendim. Kırmızı, siyahlı, beyazlı. Hoş olur diye düşünüyorum. Daha bir sürü şey var. Şurada yazlık bir tişört falan da gelmiş. Buralar rengarenk olmuş. Bu taraf zaten erkek reyonu. Bayağı bir güzel şeyler var. Bayağı kırmızılı gibi döşenmiş sanki bu sıralar buralar. Bu tarz takımlar falan da var. Bu tarz takımlar da hoşmuş. Bayağı da hoşuma gitti. Burada rengarenk ürünler var gerçekten. Yani insan bakınca içi açılıyor dedikleri şeyler bunlar olsa gerek. Bakar mısınız şuraya? Rengarenk. Bayağı hoşuma gitti bu renklilik. Şu an bakmaya devam ediyoruz. Ben bu pantolonu çok beğendim. Gayet de hoşuma gitti. Pötü kareli İspanyol bir tayt şeklinde pantolon. Bayağı da güzel. Şimdi deneyeceğim. Umarım güzel olur. Arkadaşlar kabine girmişken size bir kombinimi de göstermek istedim. Ay, maskemi çıkaramadım.
Bugün şöyle bir kombin yaptım. Böyle altta bir kenarları yırtmaçlı bir tayt pantolon giydim. Üstüme şöyle bir yine 5 tonlarında bir crop giydim. Önü kelebekli. Ve şöyle bir crop kot ceketimi giydim. Üstüme de yine şapkamı taktım üstüne. Bilmiyorum, gayet hoşuma gitti bu şekilde olmak. Ayakkabılarım da bu şekilde. Böyleyim. Şimdi beğendiğim ürünleri deneyeceğim. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Evet. Arkadaşlar ben de kabinden çıktım. Denedim. Gayet güzel oldu. Onları almayı düşünüyorum. Zaten eve gidince de eğer alırsam size tekrar gösteririm. Şu an LC Waikiki'de biraz dolanıyorum. Rengarenk ürünler var. Rengarenk şapkalar var. Sizlere anlatamam gerçekten. Size şapkaları özellikle göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Rengarenk şapkalar. Her çeşit, her model. Yani bu sıralar renkli şeyler gayet meşhur. Gayet yoğun. Yani burada zaten kot reyonu, çantalar falan bayağı hoş. Şu dönemde zaten şu mini el çantaları, baget tarzı çantalar çok moda. Benim de hoşuma gidiyor gayet. Çok şıklar. Çok güzel. Şöyle genel bir gösterim yapayım. Her ürünü tek tek gösteremeyeceğim için. Bayağı renkli güzel bir konsept oluşturmuşlar burada. Öyle devam ediyoruz gezmeye. Arkadaşlar biz hala turluyoruz. Annem arkamda gördüğünüz gibi. Babam arabaya geçti. Birazcık yorgun hissediyormuş. O yüzden arabaya da bekleyeceğini söyledi. Biz de şu an Defacto'ya gidiyoruz. Sena kendine crop tarzı bir şey almak istiyor. Bir de Defacto'dan bakmak istiyoruz. Bulursak onlar crop tarzı bir şey alacağız. Öyle devam ediyoruz. Defacto'da da çekeceğim zaten oradaki ürünleri falan da. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu an Defacto'dayız. Defacto LC Waikiki'den bile rengarenk. Şuralara bakar mısınız? Giriş de bayağı bir renkliydi. Şöyle göstereyim. Bayağı bayağı renkli. Girişte o kısımda kırmızılar, morlar, pembeler, yani bayağı renkli. Yavaş yavaş yazlık ürünler de gelmeye başlamış hatta. Şöyle tül halinde ikili takım var. Bu üstü. İşte pantolon olarak geçiyor. Tabii bunun altına bir büstiyer, askılı crop tarzı bir şey şart giymek. Bunun haricinde böyle eşofman takımları var. Baya baya güzel. Gördüm şöyle croplar, spor takımlar var. Baya hoş duruyor bence. Kameram birazcık titriyor galiba. Burada elimdeki poşetten dolayıymış. Şurada çantalar falan da var. Bayağı güzel duruyor.
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik. Size videoyu kapatmadan önce aldıklarımı göstermek istedim. Waikiki'den bir alışveriş yaptım. Hatta orada beğendiklerim arasında size göstermiştim. Şöyle bir kareli İspanyol paça tight pantolon aldım. Kareli mi, dama desenli mi ne denir? Öyle bir pantolon aldım. Tight pantolon. Üstüne de şöyle kırmızı bir fitilli, önü düğmeli bir crop aldım. Bu tarz croplarım vardı fakat kırmızı rengi yoktu. Şöyle kumaşı falan çok güzel, dikkat edersiniz. Bayağı güzel, hoşuma gitti. Bunları denerken kabinde de gösterdim. Şuralara bir yerlere sizin için kabinde denediğim kısmı da eklerim. Üstümde duruşunu da görürsünüz. Öyle. Benim bugünüm böyleydi. Günümü sizlere vloglamak, çekmek istedim. Video haline getirmek istedim. Biliyorsunuz bu benim ilk YouTube videom. Bir video anında bir yanlışım, bir kusurum olduysa lütfen maruz gelin. Çünkü bu işte gayet yeniyim. Öyle. Şimdi ben videoyu bitireyim. Çok uzatmadan sizlere de sıkıcı bir içerik olmasın. Onun için aslında böyle bir şey yaptım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bunları denediğim kısmı şuralara bir yerlere eklerim. Ayrıca kardeşimin kanalını da ekleyeceğim. Oraya da bakabilirsiniz. Çünkü çok sevimli, çok tatlı videolar paylaşıyor kendisi. Benim videom bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.